Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Kasas Suresi 16 ile 29 ayet. Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 28 El Kasas 16. Musa, Rabbim, doğrusu kendime zulmettim, başıma iş açtım. Beni bağışla dedi, Allah da onu bağışladı. Çünkü çok bağışlayıcı, çok esirgeyici olan ancak O'dur. 17. Musa, Rabbim, bana lütfettiğin nimetlere andolsun ki, artık suçlulara ve suça itenlere asla arka çıkmayacağım, dedi. 18. Şehirde korku içinde, etrafı gözetleyerek sabahladı. Bir de ne görsün, dün kendisinden